Polimerlerin yapısına ya da polimerlerin anlamına baktığımız zaman polimerler genelde doğal ya da sentetik olarak üretilen ve makromoleküllerden oluşan malzeme tipi olarak kısaca sınıflandırılabilir. Benim çok vurgulamayı sevdiğim ya da önemli bulduğum bir konu var. Biraz skeçler üzerinde konuşacağız ama moleküllerin, polimerlerin moleküler yapısı o polimerlerin gündelik hayattaki kullanımını çok ciddi şekilde etkiliyor. Çok basit olarak üzerinde geçersek spagetti örneğini vermiştik. Termoplastikler, elastomerler ve termosetler olarak ben burada 3 ana bölümde burada ayırdım. Ünlü işte termoplastik piramidi diye geçer. Termoplastikler genel olarak sıcaklık dirençlerine ya da uygulama sıcaklıklarına bağlı olarak birkaç bölüme ayrılıyorlar. Karbon, cam elyafı ve aramid çok sık görülür, çok sık kullanılır kompozit üretiminde. Çok detaya girmeden kompozitlerin sadece ben ne kadar artık farklı endüstri alanlarında kullanıldığını bu slaytta göstermek istedim. Yani uzay alanında da gerçekten kompozit uygulamaları yaygınlaşmaya başladı. Havacılık son yıllarda %50, %60'ların taşıyıcı parçalarda %50, %60'ın üzerine çıktı şu an kompozitlerin kullanımı. Fakat prepreglerin katma değeri ya da işin sonundaki mekanik özellikleri genelde RTM'e ya da vakum infüzyona göre çok daha iyi. Bunun nedeni daha yüksek fiber miktarlarına çıkabiliyorsunuz. Yani %70'lerde fiber miktarlı olan kompozitler üretebiliyorsunuz. Bu da tabii mekanik özellikler için çok ciddi bir şey. Kompozit sektöründe gelişmeler hangi alana doğru gidiyor onu biraz bir toparlamak istedim. Polimer nanokompozitler de bu tarz parçacıkların özelliklerini kullanarak bilinen ya da çoktan elimizde bulunan polimerlere bir katma değer sağlamak aslında. Nanoteknoloji, kimya, biyoloji ve fizik alanında çok ciddi atılımlar sağlayacak, sağlıyor da şu anda çoktan. Fakat ben daha çok malzeme bilimine biraz fokus olmak istiyorum. Her zaman parçacıkların mükemmel polimer içinde mükemmel dağılması gerekmiyor. İki tane mühendislik örneği getirdim bu teorik konuşmalarının dışında. Nanoparçacıkların nerede katma değer sağlayıp nerede bir faydası olduğunu biraz daha detaylı konuşabilmek için. Multifonksiyonel kompozitler daha çok önem kazanmaya başladı çünkü kompozit uygulamaları daha kompleks olmaya başladı.